Başkent Ankara'da 81 yaşındaki Ülker Güleryüz evinde çıkan yangında hayatını kaybetti. Yıllardır sokak hayvanlarına bakıyor. Mahallede de Necla teyze diye biliniyordu. İtfaiye ekibi dahil herkes kurtarmak için seferber oldu ama maalesef çabalar yetersiz kaldı. Komşularının sabotaj iddiası üzerine de soruşturma başlatıldı.
Yaşlı kadının evi yandı. Necla teyze çık!
Mahallelinin Necla teyze diye seslendiği 81 yaşındaki Ülker Güleryüz alevlerin arasında can verdi.
Yandı abim yandı. 10 dakika önce geleydik kurtulacaktı ya.
Ankara Altındağ'daki yangında bir taraftan ekipler, diğer yandan mahalleli mahsur kalan Necla teyzeyi kurtarmak için büyük çaba harcadı.
Çıksana Necla teyze!
Ama olmadı. Evinden cansız bedeni çıkarıldı. İlk incelemede yangının elektrikli sobadan çıktığı belirlendi ama
Hedef göstermelerin sonucunda bir teyzemiz yanarak can verdi.
bu iddia üzerinde de durulacak.
Akşama doğru Necla teyze nasılsın dedim. Uyuyorum dedi. 5 gibi sesini duydum.
Sonrasında ne sesini duyan oldu ne de gören. Evin yandığını fark eden komşuları hemen itfaiyeyi aradı.
Yaşlı Necla teyzenin evini yaktılar, diri diri yaktılar.
İtfaiye ekipleri geldi ama artık çok geçti.
Dumandan zehirlendi de mi öldü, yanarak mı öldü?
Komşuların iddiası kundaklama yönündeydi.
Kadın evinde ne tüp kullanır, çay yapmak için bile hiçbir şey kullanmaz. Yani bu kadının evine büyük ihtimal kundaklandı gibi geliyor.
Savcılık şimdi adli tıp, olay yeri inceleme ve itfaiye raporlarını bekliyor. Soruşturmanın seyri o raporlara göre belli olacak.
Biliyorsunuz
Kendi üstüme aldım seni bebeğim.
Yaşlı kadın daha dün sabah belediye ekipleri köpeğini almaya geldiğinde işte böyle görüntülenmişti.
Bırakın.
Bana benim köpeğimi bırakın. Köpeğimi verin.